Evet, yine bir skandal. Bunlar nasıl insan, nasıl vatandaş, nasıl Atatürkçü, nasıl milliyetçi anlamış değilim. Bir kanalda gazeteci Nur Batur diyor ki T S K, yani Türkiye e, hayal edilen bir Kürdistan varsa, e, bir toplanan bir özerk bir şey kurulmak isteniyorsa buna engel oluyor. Yani T S K'nın Türkiye'nin sınır ötesi harekatlarını o bölgede bir <laughs> devlet, yani bizim sınırlarımızdan, vatanın bölünmez bütünlüğü dediğimiz o mukaddes duygudan öte konuşarak, yani onu hiçe sayarak böyle cümleler ediyor. Şimdi sorsanız bu kanal Atatürkçü, Atatürk işte ilke inkılapları, Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet derler. E Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet ve topraklarının sınırları belli ama o sınırın dibinde teröristlerin e, saldırı yapmaları ve orada bir devlet kurma hayallerinin e, Türkiye'nin engellediğini söyleyebilecek kadar ne bilmiyorum. Bir kere bu vatandaşlık olamaz. Bu Atatürkçülük olamaz. Bu laiklik olamaz. Cumhuriyetçilik olamaz. Bu hiçbir şey olamaz. Yani vatanın bölünmez bütünlüğü diye bir şey var. Kadın diyor ki orada kurulmasını engelliyor. Nerede kurulacak? Orada boş bir toprak parçası yok ki. Suriye var. Bizimle sınır olan ülkeler var. Bir de biz varız. Bu ne demek oluyor? Orada bir yerde bu devlet kurulur kurulursa ve yapmak istedikleri şey de zaten bizim o sınırdan içeri girip oralarda böyle bir devlet kurmak. Bir de şunu diyorlar, Kürt sorunu, Kürt sorunu. Bu ülkede Kürt sorunu yok. P K K sorunu var. Lütfen Kürt vatandaşlarımızı terör örgütüyle bağdaştırmayın. Bakın ben daha geçen Mardin'deydim. Diyarbakır, Urfa. Oralarda çok büyük yıllarım geçti. Çok uzun yıllarım geçti ve ben hiçbir zaman orada Kürt vatandaşlarımızı kalkıp böyle bir Kürt sorunu, Kürt sorunu demeyin. Yani ve özellikle <clears throat> Kürt sorunu diyerek, yani Kürt sorunu diyerek içeride bir kışkırtma oluşturmaya çalışıyorlar. Bu ülkede Kürt sorunu, Laz sorunu, Çerkes sorunu, Boşnak sorunu, işte Musevi sorunu falan bir sorun yok. Bu ülkede işte o sınırımızda bizim sınırımıza saldıran, vatandaşımıza saldıran, bizim insanımızı öldüren, yıllardır katleden bir terör sorunu var. Bir terör örgütü sorunu var. Ve bunları alıp siz terör örgütüyle bağdaştırıp bir siyasi propaganda haline getiremezsiniz. Şimdi ne demek T S K burada bir Kürt devleti kurulmasını engelliyor? E ne yapacaktı? Sınır, gel canım oturalım. Churchill'in zamanında harita çizdiği gibi. Değil mi? Gel canım sınırlarımızdan ne istiyorsun canım? Aa, olmaz orası, şuradan verelim falan mı diyecekti. Tabii ki sınırlarını koruyor ve orada farklı bir şekilde devletin kurulmasını kimse istemiyor. Hani orada sanki boş bir bölge var, sahipsiz bir yer var. Türkiye orayı almak için onlar oraya bir devlet kurmaya kalkıyor da Türkiye onu bile yapamazlar.
Dünya hukukuna göre. Onu bile oraya yapamazlar öyle bir şey olsa. Orada bütün topraklar hangi ülkenin belli ve terör örgütü oraya saldırıp oraya tabiri caizse çökmeye çalışıyor. Çökemediği için de işte böyle bizdeki bazı bu ülkenin vatandaşı olup Atatürk'ün arkasına sığınan, Atatürkçü geçinen tipler de ne yapıyor? Böyle saçma sapan laf söylüyor. Şimdi konunun ehemmiyetini anlamanız için söylüyorum. Bakın bu insanların söylemlerine lütfen itibar etmeyin. Bunlar ne vatansever, ne vatanperver, ne Atatürkçü, ne laik. Müslüman mı değil mi beni ilgilendirmez ama inanç sistemleri tahribat görmüş, neye inanıyorlarsa. Kalkıp da bölünmez bütünlüğü e, olan bir ülkenin e, sınırında farklı bir devlet kurmak için veya özerklik kurmak için insanımıza, askerimize saldıran, toprağımıza saldıran kişileri resmen savunuyor. Ne yapacağız onlara? Ha canım istiyor musun? Hadi verelim falan filan mı diyeceğiz? Yok öyle bir şey, yok öyle bir dünya. Evet sevgili dostlar. Maalesef geldiğimiz günler böyle. Hani bu lafı bu ediyor. Biliyorsunuz bir önceki videoda da dedim. Bir C H P'li de ne demişti? Hani başkası kuracağına gelsin bunlar kursun. Böyle bir saçma. Demek ki iktidar ellerine geçse hop dadanak orada bir özel farklı bir devlet kurulacak. Böyle direkt masada verecekler. Ben bunu anlıyorum bundan. Yani bunları söyleyenlerin reflekslerini tahmin etmek çok da zor bir şey değil. Bu yüzden aklınızı başınıza toplayın. Bakın bu olayları çok iyi takip edin. Sosyal medyada her dünyaya dalıyorsunuz ama ciddi konuları lütfen takip edin. Ciddi değerlendiren insanlardan takip edin ve beni de takip etmeye devam edin <laughs> efendim. Ee, Atatürk'ün de dediği gibi bu ülke ilelebet payidar kalacaktır. Bölünmez bütünlüğümüz, Akif'in dediği gibi de Allah bu ülkeye bir daha İstiklal Marşı yazmayı nasip etmesin. Amin diyoruz. Allah vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, ezanımızı korusun. Görüşmek üzere.